Terör örgütünü biz El Bab'da şu anda dört bir taraftan kuşatmış vaziyetteyiz. Koalisyon güçleri şu anda verdikleri sözü maalesef tutmuyorlar. Verilen söz farklıydı ama şu anda farklı konumdalar. Öyle olsa da olmasa da biz şu anda yolumuza kararlı bir şekilde devam ediyoruz, devam edeceğiz. Çıkılan bu yoldan geri dönmemiz mümkün değil. Yani Rakka'dan geliyormuş, gelmiyormuş. Arkadaşlar, bütün bu olayların hepsi bir stratejidir. Unutmayın, stratejinin içinde taktikleri de vardır. Aa, stratejinin gerekleri de yapılır. Bütün taktikler de değerlendirilir. Ona göre de bu adımlar atılır. Koalisyon güçleri ne diyorlardı başından? Başında söyledikleri şuydu: DAEŞ terör örgütüne karşı bütün mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz diyorlardı. Hatta bizi de DAEŞ'e destek vermekle suçluyorlardı. Şimdi hepsi ortadan kayboldu. Ve tam aksine terör örgütüne DAEŞ'te dahil olmak üzere Y P G, P Y D bunlara destek veriyorlar. Çok açık net ortada. Hepsinin tescilli olarak bütün resimle, fotoğraflarıyla, video kayıtlarıyla elimizde belgeleri var. Öyle veya böyle. Şu anda biz diyordum ya, kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Şehitlerimiz var, canımız acıyor. Ama geri dönemeyiz artık. Çünkü biz terörden arındırılmış güvenli bölge ilkesini tahakkuk ettireceğiz. Yoksa Gaziantep'e bombayı yediğimiz zaman elli altı vatandaşım benim orada şehit olduğunda onun bedelini kim ödeyecek? Kilis'te yüze yakın insan şehit olduğu zaman onun bedelini kim ödeyecek? O zaman ne diyorlar? Devletler de, hükümetler de. İşte bunlara bunu dedirtmemek için hükümet olarak, devlet olarak ne gerekiyorsa onu yapacağız. Biz Hatay'ımızı da, Şanlıurfa'mızı da, Gaziantep'imizi de, Kilis'imizi de, bütün buraları defa güvenlik altına almamız lazım. Onun için bu adımları atıyoruz, atmaya devam edeceğiz. Şu anda da El Bab'da güvenlik güçlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz Özgür Suriye ordusuyla beraber mücadelesini sürdürüyor, sürdürmeye de devam edeceğiz.